Ankara Üniversitesi ile Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeleri Geliştirme ve Destekleme İdaresi Başkanlığı KOSGEB arasında işbirliği protokolü imzalandı. KOSGEB Başkanlığındaki imza törenine Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, KOSGEB Başkanı Hasan Basri Kurt, Rektör Yardımcılarımız Profesör Doktor Ayşen Apaydın ve Profesör Doktor Mustafa Fener katıldı. KOSGEB tarafından desteklenen araştırma, geliştirme, tasarım, yenilik, girişimcilik, iş geliştirme, üretim ve yatırım faaliyetlerine ilişkin her türlü süreçte görev yapmak ve mesleki bilgi ve deneyiminden faydalanmak üzere geçici süreyle öğretim elemanı görevlendirilmesini kapsayan protokol, Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar ve KOSGEB Başkanı Hasan Basri Kurt tarafından imzalandı. Rektör Ünüvar imza töreninde İletişim Fakültemiz mezunu KOSGEB Kurumsal İletişim Müdürü Volkan Yanardağ ile Fen Fakültemiz mezunu İnsan Kaynakları Müdürü Ali Urhan'ın yakasına Ankara Üniversitesi rozeti taktı. İmza töreni karşılıklı hediye takdiminin ardından anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.